Milli Yol Partisi Sivas İl Başkanı Zeki Haral, Kanal elli sekiz Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Koçyiğit'i ziyaret etti. Başkan Haral, Demirağ Organize Sanayi Bölgesi'nin cazibe merkezi iller arasına alınmasının sevindirici olduğunu ancak yasanın tüm Sivas'ı kapsaması gerektiğini ifade etti.
Efendim, misafirperverliklerinden dolayı Orhan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Yayın hayatında kendilerine başarılar diliyoruz.
Milli Yol Partisi Sivas İl Başkanı Zeki Haral, Yönetim Kurulu üyeleriyle birlikte televizyonumuz Kanal elli sekizi ziyaret etti.
Büyük Birlik Partisi eski Genel Başkan Yardımcılarından Remzi Çayır'ın Genel Başkanlığında faaliyete geçmiş. Türk siyasi hayatında iki buçuk aylık bir e, siyasi hareket.
Kanal elli sekiz Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Koçyiğit'le görüşen Haral, Milli Yol Partisi hakkında bilgiler verdi.
Temel itiraz noktamız Türkiye'de siyasetin e, sorunun ta kendisi olduğunu düşünüyoruz. Bu siyaset şekli değişmediği müddetçe hükümetlerin numaralarının değişeceğine ama ezilenin yine halk olacağına inanıyoruz.
Başkan Haral, cazibe merkezleri konusunda da yeni bir düzenlemenin çıkarılması gerektiğine dikkat çekti.
Milli Yol Hareketi de, Milli Yol Partisi de işte milletin sesi olma adına Türk siyasi hayatına yeni girmiş bir parti. altmış iki ilde şu anda il, il e, başkanları e, nezdinde teşkilatlandı. Nasip olursa Mayıs ayının sonuna doğru kurultayımızda yaparak seçime yeterliliğimizi kazanmış olacağız. Tabii Sivas bizim doğduğumuz, büyüdüğümüz, hayatımızı idame ettirdiğimiz bir yer. Şehrimizin sorunlarını biliyoruz. Şehrimizin sorunlarla ilgili çalışmalarımız da var. Şu anda en önemsediğimiz şey Sivas Organize Sanayi Bölgesi, bölgeleri. Çünkü Sivas'ın öncelikli sorunu işsizlik. Bunun önüne geçecek bir şey. Tabii Demirağ O S B Cazibe Merkezi ilan edildi. Bu şehrimiz adında sevindirici ama eksik. Eksikliği şurada. Birinci Organize Sanayi Bölgesi, Şarkışla Organize Sanayi Bölgesi ve Gemerek Organize Sanayi Bölgesi bu kapsama alınmadığı müddetçe e, yıllardır burada yatırım yapmış firmalarımız hem rekabet açısından hem e, kalifiye eleman açısından bir sürü sıkıntıya girecek.